Değerli yatırımcılar, bu günün modası kooperatifçilikten biraz bahsedelim. Benim de en çok sattığım yer kooperatiftendir. Bu arada da Gülgün Feyman Hanım'la yaptığım YouTube'da sadece kooperatifle ilgili bir program vardır. Bunu da seyredebilirsiniz. Değerli yatırımcılar, kooperatifçilik her zaman her yerde iyidir. Yani illa konut kooperatifi, illa işte bizimki gibi işletme kooperatifi değil. İşte köylünün kurduğu kooperatif, üretici kooperatifi, birçok kooperatif vardır. Kooperatifçilik işte bir araya gelerek bir kişinin yapamayacağı bir işleri toplum halinde yapmaktır. İşte bizim de şu an kooperatifte sattığımız yerleri şöyle düşünün. 30 parsellik bir yerimden bahsedeyim size, örnek veriyorum. Biz bir yeri almışız. Bir defa kooperatif öyle eskisi gibi kolay kurulan bir kooperatif değil. Devlet kooperatife çok dikkat ediyor. Devlet bir defa her yıl kooperatifi bir defa komiserleriyle beraber gelip denetliyor. Öyle her şey eskisi gibi değil. Şu an basın var, şu an sosyal medya var. Vallahi kimse adım atamaz. Kooperatifçilik çok farklı bir sistemdir. Fakir insanların, garip insanların bir araya gelerek tek başına alamayacakları bir yeri işte 30 kişi bir araya gelerek alabilecekleri bir yerdir. Yani siz bir araya geliyorsunuz, 30 kişi işte bir gidiyorsunuz 10 dönüm yeri alıyorsunuz. Beraber bir şekilde buranın değerlenmesini bekliyorsunuz. İmar çıktığında ya imarlı şekilde aranızda bölüyorsunuz veya da işte toplu şekilde kat karşılığı verip veya toplu şekilde satabiliyorsunuz. Kooperatif yasası niye çıktı? Bir defa tarım arazileri bölünmüyor. Şu an ikincisi her belediye bir meclisini toplayıp istediği yeri istediği şekilde imara açamıyor. Üçüncüsü Toprak Koruma Kanunu yasasından önce hisseli arsa bölümleri vardı. Bu bölümler yasaklandı. Çok da doğru oldu. Benim çıkarıma dokunsa da ben buna katılıyorum. Çünkü çok doğru bir yasa olmuştur. Ve imar ifrazında sıkılması bile benim için doğru bir yasa olmuştur. Ha ne olmuştur? Tekrar rant olmuştur. Elinde imarlı, ifrazlı, mustakil tapulu yerleri olanların fiyatları 3'e katlamıştır, 4'e katlamıştır. Tabii biz rantı severiz. Bir depremi bile, bir felaketi bile zaman zaman ranta çeviren insanlarımız var maalesef. Keşke olmasa. Onun için kooperatifi şöyle anlatmak istiyorum. Kooperatif 2015 yılındaki çıkan Toprak Koruma Kanunu yasasından itibaren zorunlu bir hale geldi. Ben de kooperatifçiyim ve imara sıfır olan arazilerimi, özellikle söylüyorum bakınız, imara sıfır. Yani imarla arasında 5 tarla, 500 metre, 300 metre değil. Bu şekilde sıfır olan arazileri alıp sizleri üye yaparak burada size uygun fiyata üye yaparak, çünkü uygun alıyoruz kooperatif olduğumuz için. Vatandaş pahalı satamıyor çünkü yatırımcı bulamıyor. Ama biz de uygun alıp sizin gibi garip kardeşlerimizi, sizin gibi imkanı az olan kardeşlerimizi buraya üye yaparak buradan size bir rant sağlamış oluyoruz. Sizi arsa sahibi yapmış oluyoruz. Buradan aldığınız arsalar istediğiniz zaman bir başkasına satabiliyorsunuz.
Sadece kooperatif üyelerine değil. İstediğiniz zaman bir başkasına satabiliyorsunuz. Yani sizin üyeliğiniz istifa yoluyla iptal ediliyor. İkinci bir başka kişiye siz de satabiliyorsunuz, biz de satabiliyoruz. Ben bilakis benden yer alan herkese şunu söylüyorum. Aman aman benim yerimi bir başkasına götürüp satmayın. Bir başkası sizden bu yeri ucuza almak için bir ton bahaneler uyduracaktır. Sizin kafanızdaki benimle ilgili güzel düşünceler bir nevi sekteye uğrayacaktır. Ben onun için kendim almayı tercih ediyorum bütün sattığım yerleri. Kooperatiften korkmayın, kooperatifin yönetiminden korkun. Tabii ki ben yönetim burada çok önemli. Kooperatif yönetiminden korkun. Hani derler ya, depremden korkmayın, müteahhitten korkun. Ben kooperatifle ilgili zaten programlar yaptık. Kooperatif bu eski dediğiniz konut kooperatifleri gibi değil ama bu konut kooperatiflerine de laf atanlara ben üzülüyorum. Çünkü 3-5 tane densizin çıkıp yaptığı kötülüklerle binlerce kooperatiften ev almış insanlar kaybetmediler. Hepsi çok kazandılar. Şimdi kentsel dönüşüme gitti. 30 milyona bile dairesi olan insanlar oldu. Ve bu enflasyon böyle giderse, bu piyasa böyle giderse artık daha kimse müteahhitten daire alamayacak. Hepimiz kooperatiften ev sahibi olmak mecburiyetinde kalacağız. Ve konut kooperatifleri tekrar başlayacak. Konut kooperatifinin başkanı çok önemlidir. Yöneticileri çok önemlidir. Allah korkusu varsa, vicdanı varsa doğru yönetirler. Haksızlık yapmazlar. O zaman örnek veriyorum. Bugün 1 milyon peşinde ben bile düşünüyorum. Herkesi daire yapmayı düşünüyorum. 1 milyon peşin vereceksiniz. Bankalara gidip 3-4 milyon faiz vermeyeceksiniz. Hep beraber bir şekilde imece usulüyle evimizi yapmak veya şu anda bizim aslında yaptığımız imece usulüyle arsa sahibi olmak. Başka burada bir kötü niyet yoktur. Burada kötü niyet arayan kendisi kötü niyetlidir. Burada kötü niyetli arayan o garibanın kafasını karıştırıp o garibanın ucuz fiyata, uygun fiyata arsa almasına engel olandır. Onun için bu işin ben doğrusunu yapıyorum. Lütfen benimle irtibat kurun. Ben size her konuyu belgesiyle anlatırım. Biz zaten ofislerimize sunuma bekliyoruz sizleri. Sunumda gereken her şeyi biz size belgeleriyle gösteriyoruz. Onun için ben sadece kendi kooperatifimi savunuyorum. Kooperatifçinin iyi bir şey olduğunu söylüyorum. Kooperatifçilikte dikkat etmemiz gereken konu kooperatifin devam ettirebilecek birileri mi? Yani yarın bir gün pes edecek kişilerden değil, bizim gibi kökenli ailelerden almak lazım. Onun için fazla söze gerek yok. Biz zaten ne söylesek birileri mutlaka bizde iftira, çamur çok vardır. Bizim abdestimizden şüphemiz olmadığı için sadece üzülüyorum o insanlara sebep olanlara, kızıyorum o insanlara sebep olanlara. Bazen de üzülüyorum o insanları dinleyenlere de. Herkese mutluluklar diliyorum. Herkese güzel günler diliyorum. Hayırlı yatırımlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Saygıyla, sevgiyle hepinizi selamlıyorum.